Mi? Ay yazık, bir de hayal dünyasında geziyor ya. Tüh. Kafası gitmiş bunun.
<laughs> Sakat amına koyayım ya. Aa.
Kafa gitmiş yazık.
Tek seviyede malsın işte amına koyayım.
Sen bence basma kalıp hayatla yaşıyorsun. Hani birileri diyor ya eğimi iyi olmayan dereceli girmesin. Sen de onun peşinden gidiyor.
Evet.
Girelim kardeşim. Kime ne? Kime ne?
Bir ol. Ne kodumun şizofreni. Öyle biri yok çünkü.
Şizofren bence sensin. Ama yazık, ailene yazık. Üzülüyorum. Senin gibi bir evladı bu yaşa getirinceye kadar onlar neler çekti biliyor musun?
B'de düştü.
Seni emzirdi, altını bezledi, bilmem ne, bir sürü bir ton şeyle uğraştı. Bakıyorsun karşında embesil bir adam. Yazık lan.
Konuşma amına koyayım.
Gurur duyulacak bir tarafın yok. Yazık, annene babana üzüldüm bak.
Aynen. Aynen.
Annene babana verdiği emek için üzüldüm.
Aa, konuşma. Leş gibi biliyorum bir de amına koyayım ya.
Ama kalpleri başka şeyler.
Sen ilk önce bir sil oyunu. Zevkine girme bu oyuna. Sen bu oyunu sil. Farklı bir oyun oyna. Bir şey yap. Dışarıda hava al, bir şey yap.
Oğlum oyunda eğlenmeyeceksen niye var?
Sen git ya, oynama bu oyunu amına koyayım. Zevkine mevkine girme.
Kanka oyun eğlenmek içindir. Ne amacı var o zaman?
Koyayım ya.
Pardon, biri bir şey mi dedi anlamadım ben ya.
Aynen. Aynen onursuzluk kardeşim. Hı hı, öyledir.
Yakar. Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Amına koy.
Hedef yerde.
Bak Phoenix'e bak amına koyayım. Öndeki adamı vuramıyor. Önündeki adamı vuramıyor. Sakat.
Bir düşman kaldı.
Burayı da zor olur o adamı amına koyayım. Bakar mısın Reis'e? Bak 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 şansa bala.
Kapa çeneni.
Bomba!
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Arkadaşlar işte takdir görmeyen insanlar hiçbir zaman başkasını da takdir etmeyi, teşekkür etmeyi bilmezler.
Aynen.
Anladın mı?
Felsefe yapma.
Bak şimdi 20 kilo almış ya, hani şey zannediyor. Altın madalya verecekler buna. 20 kilo aldı bir oyunda. Vay anasına be. Vay be.
Boş ver kesin e-spora katılmalı demeyeceğim.
Konuşma amına koyayım.
Yakar.
Bak ağzında hep küfür.
Yakar.
Yapma felsefe yapma.
Yazık.
Bak et sen küfür. E
Hop yukarı.
Cidden annesi babasını üzülüyorum şu an. Oğlum yazık mı yazık yani.
alma o zaman.
Ne yazık olmuşsun. Bir o kadar büyük.
Aynen yok kardeşim. Aynen.
Spike yerleştirildi.
Aynen aynen. Oğlum başka kelime bilmiyor musun sen?
Ama amına koyayım senden fazla.
Kesin biliyorsundur tabii canım. Pardon abi, pardon.
Öyle.
Tamam abi, büyüksün abi. Aslansın, kaplansın.
Teşekkür ederim.
Lan sen çözme.
Ben nasıl salarım sana?
Beşli bela.
Elinize sağlık arkadaşlar. Süper oynadınız.
Canımı yaksa da burası
Sonra sen de oynadın.
Bu Reyna kazması yerine ben teşekkür ederim size.
Konuşma. Ulan bir satsam zaten oynayamayacaksınız amına koyayım. Kaybedeceksiniz.
Ya fark etmez bak şimdi ben sana demin onu anlattım güzel kardeşim. Ya oyunu kaybetmek önemli değil yani anladın mı?